Evet, vakti geldi. Reddit'te reklam yapmanın vakti. Nasıl mı? Ürün satarak. Hangi ürün mü?
Tüm gün boyunca gördüğüm her reklam için bu tuşa bastım ve toplam gördüğüm reklam sayısı 7916 oldu.
Her gün ama her gün bize bir şeyler satmaya çalışan binlerce reklamla karşılaşıyoruz. Ve Reddit'te bildiğin sokaktaki taşı alıp evcil taş diye satan insanlar var. Bunu görünce dedim kaldırım taşını alayım ben de satayım bakayım. Yapar mıyım? Sonra vazgeçtim tabii. Ve geçenlerde şöyle bir telefon geldi.
Ya benim ürünüm istediğim gibi satamıyorum.
Reddit olur, yaparız. Reddit 500 milyon kullanıcıya sahip, 500 milyon. Günde 1 milyar sayfa görüntülenme istatistiğine sahip çok devasal bir sosyal platform diyebiliriz. Hemen hızlı bir şekilde gittim, Reddit'ten bir hesap açtım. Arkadaşımın sattığı ürünün linkini yerleştirdim. Sakince ne beklemeye başladım. Fakat ne oldu? Reklamım kaldırıldı. Hesabım banlandı. Çünkü Reddit'te reklam yapmak yasak. Çok da şaşırmadım reklamın botlar tarafından yakalanmasını. Bu botların çalışma mantığı, algoritması dediğimiz şey geçmişteki paylaşımlarına bakıyor, yeni bir hesap mısın bakıyor, paylaştığın linklere bakıyor. Ürünümüzün reklamını yapmak için şifreyi çözeceğiz. Reklam botlarını atlatmanın yolunu bulacağız. Nasıl yapacağız? Obsidian'da hemen bir klasör açıyorum. Bu klasörde topladığım delilleri, topladığım bilgileri organize ediyorum ve sonucunda dedektif gibi ince ince işleyerek, dokuyarak bir arkadaşımın ürününün reklamını yapmanın bir yolunu bulacağız. Birkaç acayip şey keşfettim ve şu an 9 siparişimizi aldık. Sadece kendi ürünümüzü övmek yerine, sadece kendi ürünümüzün reklamını yapmak yerine başka iki tane daha farklı bizim benzerimizde ürün satan mağazaları önerdim. Bu da ne anlama geliyor? Bir mağazayı önerdiğinde açık ve seçik bir şekilde reklamdır. Fakat sen oraya 3 tane farklı mağazayı önerdiğinde işte bu tam olarak tavsiyedir, öneridir ve reklam olduğu anlaşılmamaktadır. Bir şeyin reklam olduğunu nasıl anlarsınız?
İKAS hızında e-ticaret nedir?
Bence İKAS, e-ticaret siteni tık diye açmaktır.
İKAS, tek ekrandan tüm dünyaya satış yapmaktır. İKAS satışlarınızın katlanarak artmasıdır.
Bunun reklam olduğunu anlamak çok kolay değil mi? Peki şöyle bir başlık olsaydı ve Reddit'te görseydiniz bunun reklam olduğunu anlar mıydınız?
E-ticaret altyapılı olarak kullandığım ve en çok sevdiğim 3 altyapı: İKAS, Shopify, dıt dıt dıt.
Şimdi bunun burada reklam olduğunu anlamamıza imkan yok gibi düşünebiliriz. Fakat ve fakat 15. siparişimize yaklaşırken Reddit'ten yine banlandım. Çünkü Reddit botlarını her ne kadar açmış olsam da Reddit'in içerisindeki bazı muhafızlar, bunlar Hail Corporate adındaki bir subreddit, yani alt kategoride bulunan ve sadece Reddit'te dolaylı yapılan reklamları tespit etmek için çalışan gönüllü bir muhafız grubu. Bu muhafız grubu bizi yakalamış oldu. Siparişlerin akmasını beklerken bir anda ters takla attım, yerde yuvarlandım, çamura battım ama pes etmedim.
Bu sabah aklıma hiç fikir gelmedi. Bu yüzden bir yerden fikir almalıyım dedim. Bana yol gösterecek, Reddit muhafızlarını aşmamı sağlayacak birini bulayım dedim. Yollara düştüm çünkü Reddit'te gerçekten bir reklam yayınlayabilirsem biliyorum ki binlerce siparişe ulaşabiliriz. Aa, şu dayı olur mu? Bisiklete bindi, pedallara abandı. Hiç yetişemem şimdi, vazgeçtim. Dayı kaçtı. Akıl danışılacak birini arıyoruz nihayetinde. Şu adam ne yapıyor? Tek mi oynuyorsun abi? Beraber yapalım mı? Eyvallah abi. Bir şey soracağım. Reklam yapmaya çalışıyorum, izin vermiyorlar. Ne yapmam lazım?
Yapma kardeşim o zaman.
Yapmayayım mı? Abi güle güle ya. Adam reklam yapma dedi. Bütün kariyerimizi bitirdi. Reklam yapmadan nasıl satarız o zaman ürünleri? Reklam yapmadan reklam yapmak mı yoksa? Dur bir saniye. Bu adam ne demişti? Yapacağımız şey reklam yapmayacağız. Ürünümüzü övmeyeceğiz. Ürünümüzü tanıtmayacağız. Hatta tam aksine ürünümüzü eleştireceğiz. Yani reklam olmadan reklam tam olarak budur. Sattığımız ürün şu. 15 ve 17 dolar arasında değişen bir fiyatlandırmayla cheat sheet yani kopya kağıdı, reklam hack yani reklamı kısa yoldan yapmak, öğrenmeden direkt sonuca ulaşmak. Bu ürünün nasıl geliştirildiğini HypeNet topluluğumuza açıklamıştım. Dijital ürün ticareti etkinliği başlatmıştık. Oraya katılanlar bilir ki bu gibi ürünler her seferinde çok kolay hazırlanır ve her seferinde çok kolay satılır. Şimdi eve varmak üzereyim ve reklam yapmadan reklam yaparak Hale Corporate'i aşıp kaç satışa ulaşacağımızı merakla bekliyorum. Dün eve vardım ve Reddit'te gerekeni yaptım ve ardından siparişler aktı. Çözemediler. Muhafızlar oyunu göremediler. Ve dahasını da yaptım lan. Hale Corporate'e gittim, bir gönderi yayınladım. Reklam arkadaşlar dedim, şikayet edelim dedim. Gittim diyorum, şikayet ettim kendime resmen. Reklam olmayan şeyi reklamdır bu dedim. Tartışma büyüdü. Biri dedi evet reklamdır ama yüzlercesi bu reklam değil ki derken yine görünürlüğümüze görünürlük kattık. İşte reklam bu değilse nedir ki? Sonuç olarak bir gönderimizde Kreatif Ninja'yı eleştirdik. O gönderiyi alıp Hale Corporate'de de şikayet ettik. Toplamda iki yerde gönderi paylaştık. Ve bu gönderilerin hiçbiri ve hiçbiri reklam değildi. Tabi yersen. Hani o zaman nerede bu Hale Corporate'in uzmanları, pazarlama uzmanları, reklam uzmanları? Google'da çalışmış, Amazon'da çalışmış, Starbucks'ta çalışmış, reklam ve pazarlamada dirsek çürütmüş, yıllarını vermiş insanlar. Hepinizi alt üst etmedim mi? Peki buna gerek var mıydı? Tabii ki de yoktu. O yüzden gidip Reddit hesabımı sildim ve bu sayfayı kapattım. Dolaylı reklamların farkında olun. Hoşça kalın.